Merhaba arkadaşlar, Kaptan Bulmaca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hangisini seçerdin bulmacası hazırladık. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sevdiğin seçenekleri yorumda bizimle paylaşabilirsin. Hazırsan başlayalım. Hangisi daha eğlenceli olurdu? Hayvanat bahçesi mi yoksa aqua park mı? Arkadaşların ile trambolin parkında mı vakit geçirmek isterdin yoksa kaykay parkında mı? Hangisini tercih edersin? Örümcek adam olmayı mı ya da bir Roblox karakterine dönüşmeyi mi? Hangisini tercih edersin? Kocaman bir pizza yemeği mi yoksa çılgın bir tatlı tabağını bitirmeyi mi? Sihirli bir gücün olsaydı uçmak mı isterdin yoksa zamanı durdurmak mı? Hangi uygulamayı daha çok seviyorsun? TikTok mu yoksa YouTube mu? Okulda en sevdiğin ders matematik mi yoksa beden eğitimi mi? İleride hangi mesleği seçmek isterdin? Polis olmak mı yoksa öğretmen olmak mı? Çok sıcak bir havayı mı seçerdin yoksa çok soğuk bir havayı mı? Hangisini seçerdin? Ferrari mi yoksa Mustang mi? Bir aslanla aynı odada kalmayı mı seçerdin yoksa bir köpek balığıyla aynı denizde kalmayı mı? Hangi süper kahramanı daha çok seviyorsun? Iron Man mi yoksa Thor mu? Tüm gün video oyunları oynamak mı yoksa tüm gün dışarıda arkadaşlarınla oyun oynamak mı? Eğer bir hakkınız olsaydı geçmişe mi gitmek isterdiniz yoksa geleceği mi görmek isterdiniz? 1 milyon doların olmasını mı isterdin yoksa lüks markalı kol saatine sahip olmayı mı? Hangisini seçerdin? Kel olmak mı? Çok uzun saçlara sahip olmak mı?
Deniz manzaralı bir evde mi oturmak isterdiniz? Yoksa ormanın içinde bir evde mi? Brawl Stars mı yoksa Minecraft mı? Hangisiyle seyahat etmek isterdiniz? Otobüs mü yoksa uçak mı? Bir kediyi mi sahiplenmek isterdin yoksa bir köpeği mi? Boş zamanlarınızda kitap okumayı mı daha çok seversiniz yoksa film izlemeyi mi? Sence hangisi? Paraşütle atlamak mı yoksa tüplü dalış yapmak mı? Bir spor dalıyla mı uğraşmak isterdin yoksa bir enstrüman mı çalmak isterdin? Sence hangisi daha tehlikeli? Roller coaster mı yoksa kamikaze mi? Bonus soru. Bir futbolcu olsan Şampiyonlar Ligi kupasını mı kazanmak isterdin yoksa Dünya Kupası'nı mı? Yorumlarda belirtmeyi sakın unutma. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.